Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Haliniz vaktiniz yerinde mi? Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Saygı sevgilerimi sunuyorum. Size hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Bakın sizin niyetinizi içtim, kapattım, görüyor musunuz? Şimdi sizin niyetinizi açacağım. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Abone olmak isterseniz zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir dostlarım. Bakalım neler çıkacak. Başlıyorum arkadaşlar. Siz kafanıza dileğinizi tutun, sizden ricam, bakarım cevap bulacak mı kafanızdaki sorulara. Başlıyorum. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün, bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü <laughs> yorumumuzda neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çok güzel bir hediye var size, ayırmışlar size. Yolda geliyor yani. Maddi mi, manevi mi, iş mi, evlilik mi bilemem ama bir yani size çok güzel bir hediye ayrılmış bir köşeye böyle duruyor. Ve bu hediye size gelecek. <coughs> Hem de bu yıl bitmeden bu hediye gelecek. <clears throat> Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Ve şöyle söyleyeyim, bakın burada size bir şey göstereceğim. Buradaki bayanı görüyor musunuz? Bakın. Saçları böyle uzun, simsiyah saçlı. Kilolu bir bayan ama saçları simsiyah. Bu bayanın iki tane de çocuğu var. Ama bu kadın sizi çok aşırı kıskanıyor. Aşırı derecede hem de. Bakın şöyle göstereceğim. Bu kadın komşunuz mu, akraba mı, işte mi, sosyal çevrede mi? Çok sinsi bir kadın. Bu kadına çok dikkatli, temkinli olun. Dediğim gibi kısa boylu, saçları uzun. İki çocuğu olan bir bayan. <laughs> Esmer bir bayan, kilolu, hafif böyle kısa gibi diyeyim yani, öyle diyeyim. Bu kadına dikkat edin varsa. Hiç kimseye arkadaşlar kolay kolay güvenmeyin. Bir şeyinizi, sırrınızı açmayın. Siz açıyorsunuz sırrınızı, o da gidiyor kendi kankasına, kendi sırcısına anlatıyor. Yani bu gerçekten hep böyledir. Yani size de şahit olmuştun, olmuşsunuzdur. <coughs> Bu konuda çok dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Onu söyleyeyim size. Üzerinize arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir kem göz var ama böyle büyü yok. Şu anki başladığım falınıza ortalara sonuna doğru da çıkarsa ya da çıkmazsa söylerim. Ama girişte bir büyü yok yani, onu söyleyeyim size. Büyü bir kötü bir şey yok. Ama enerjiniz düşmüş. Başlar başlamaz onu hissettim. Onu gördüm. Aşağı doğru düşüyor böyle enerjiniz. Bir an önce toparlamanız lazım. Yani ne yapacağınızı, ne edeceğinizi böyle biraz şaşırmışsınız. Dediğim gibi bir an önce kendinizi toparlarsanız her şey daha özel, daha güzel olacak sizin için arkadaşlar. Devenin üstüne binmiş on beş rakamı var. Yani siz on beş gün sonra nasibinizi böyle cuk diye yakalıyorsunuz. on beş rakamı on beş gün sonra <laughs> yakalıyorsunuz dostlarım. Sökmek istediğiniz bir konu var. Koşturuyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, sökeceksiniz arkadaşlar. Yani siz neyi sökmek istiyorsanız onu yakın bir zamanda sökeceksiniz dostlarım.
Burada kısa saçlı bir bayan, esmer, tanıyor musunuz? Saçları bayağı kısa çıkmış ama. Esmer bir bayan. Bu bayan çok sıkıntısı var. Çok stresi var. Sizden yardım isteyecek. Ona yardım edeceksiniz ama aşırı derecede de dua alacaksınız. Hatta bu kişi size işle alakalı da destek olacak. Manevi sıkıntısına destek oluyorsunuz. O da sizin iş sıkıntınıza destek olacak. Şöyle söyleyeyim, burada <clears throat> koyu renkli arabası olan bir arkadaşınız var mı ya da bir tanışınız? Bu kişi çok şey saklıyor. Aşırı derecede. Böyle bir yavaş yavaş tahmin edeceksiniz zaten. Ve öğreneceksiniz de. Koyu renkli arabası olan biri sizden çok kötü şeyler saklıyor yani. Kendi sıkıntısı aşırı var, söyleyemiyor size. Şöyle söyleyeyim, çok böyle korkak bir adam var. <coughs> Aşırı korkak, özgüveni yok, cesareti yok. E ben de artık ne yapayım diyorsunuz, korkak adamı diyorsunuz. Bir özgüveni yok, cesareti yok. Bir yerde konuşamıyor, edemiyor. Çok içine kapatmış kendini, böyle sosyal çevreden dışlanmış mı? Kendimi gitmek istemiyor. Çok kendi kabuğuna çekilmiş ama bu iyi bir şey değil. Yani ne kadar e, okusa da şey yapsa da sosyal çevrede insanlarla kaynaşması lazım, özgüven yükselmesi için. Bayağı bunlar gerekiyor, gerçekten gerekiyor yani. Yüzük var beş ay sonra. <clears throat> Ben burada beş ay sonra çok güzel bir yüzük görüyorum. Bu yüzük gelip size konacak. Evlenme teklifi var beş ay sonra. Yani hayatınızda biri vardır ya da yoktur, bir anda olabilir. Ama ben bir evlenme teklifi görüyorum. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Arkadaşlar burada yüreği kan ağlayan bir tane adam görüyorum. Bayan izleyicilerim, bu adam sizi kandırmış, üzmüş, yıpratmış. Şimdi yüreği kan ağlıyor. O zaman niye böyle bir şey yaptın? Niye kandırdın? Yani başta hatasını anlamıyorlar mı? Neden ben böyle yapıyorum? Niye şöyle yapıyorum? Sonra da işte pişman oluyorlar. <clears throat> Bu kişinin yüreği kan ağlıyor. Hiç dönüp bakmayacaksınız bile, bence de bakmayın. Çünkü o size bakmamış. Şimdi siz ona bakmayın arkadaşlar. Bu böyledir yani. Bu da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Geçmişe ait sakladığınız böyle bazı şeyler var mı? Artık saklamayacaksınız. Yani geçmişe ait ne saklıyorsanız, ne gizliyorsanız dediğim gibi artık saklamayacaksınız. Bazı şeyler var. Yani çok güvendiğiniz birini açacaksınız. Yani siz bilirsiniz ama açıyorsunuz. Kalbiniz çok zengin. <clears throat> Çok temiz kalplisiniz, merhametlisiniz, alçak gönüllüsünüz. Kalbiniz bayağı böyle bir zengin. <clears throat> Onu söyleyeyim size dostlarım. Burada savrulmuş bir arkadaşınız var. Bir sağa savrulmuş, bir sola savrulmuş, bayağı böyle bir savrulmuş. Ona yardım edeceksiniz. Yani ne konuda savrulduysa dediğim gibi ona yardım ediyorsunuz dostlarım. Öyle söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, iki tane burada bir kule görüyorum önünüzde. Başarı, iki başarı. Biri işte, diğeri aşkta. İki tane. Çok güzel bir başarı yakalıyorsunuz. İki tane böyle tertemiz bir başarı diyeyim yani, öyle diyeyim size. Bu da arkadaşlar körü körüne birine lades diyeceksiniz. Ama pişman da olmayacaksınız. Bir anda böyle bir e, lades diyorsunuz. <clears throat> Bu da arkadaşlar bir konudan sıyrılmaya çalışıyorsunuz. Siz ne yapıp ne edip sıyrılacaksınız. Çok az kalmış sıyrılmanıza. <clears throat> Yüzüyorsunuz, kulaç atıyorsunuz böyle. Yani hedefinize <clears throat> ulaşmanıza çok az kalmış. Burada yüzüyorsunuz arkadaşlar. Az kalmış ulaşmanıza. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. <coughs> Siz birine çok üzülüyorsunuz. Çok da yıpratıyorsunuz kendinizi onun için ama şöyle söyleyeyim, artık onun için üzülme yok. Kafanızı artık yormayacaksınız o kişi için. O kişinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Çok yakınlarınızdan biri, onu diyeyim size. Burada arkadaşlar üç tane adak var. Bu adağın yapılması lazım. Bu adağın gerçekleşmesi lazım. Burada üç tane adak çıkmış arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bunu yaparsanız en azından size hafifleme gelir. Öyle diyeyim size. Arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim. Çok büyük bir koç kafası var, biliyor musunuz? Biri sizi aldatmaya çalışacak. Bu hani aşk demeyeyim. Maddi, manevi ya da işte aldatmaya çalışacak. Aşkta değil, onu söyleyeyim. Ama bunu son anda fark edeceksiniz. Böyle gözünüzü dört açarsanız son anda fark edeceksiniz. Onu söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. <clears throat> İstediğiniz bir yer var. Siz oraya gitmeye çalışıyorsunuz ve ne yapıp ne edip oraya gideceksiniz. İstediğiniz yere gideceksiniz. <clears throat> Çok güzel bir adım atıyorsunuz. Kariyerle alakalı, meslekle, işle alakalı çok güzel bir adım atıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, stresiniz kalkacak hem de yakın bir zamanda. Sizde bayağı böyle bir stres var. Dediğim gibi bu yakın zamanda kalkacak ve önünüz rahatlayacak. Açıklı, şöyle söyleyeyim, açıklayacak size karşı cins var burada, bir şeyler açıklayacak. Gitmiş, geri geliyor ve size birçok da şeyler açıklıyor, öyle diyeyim size. Arkadaşlar yüzünüzü güldürecek çok bomba bir haber var. Büyük bir haber. Yani bu haber size genç bir bayandan gelecek, yüzünüzü güldürecek çok bomba bir haber var. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Hepimizin güzel haberleri almaya ihtiyacı var. Burada yatan pusuya yatmış bir tilki görüyorum. İri yarı bir arkadaşınız var mı erkek? Sevgili değil ama normal arkadaş. Çok sinsi çıkmış. İri yarı bir erkek arkadaşınız varsa çok sinsi çıkmış.
Şöyle söyleyeyim, böyle gezmeyi, tozmayı, çok fazla film izlemeyi sevenlere sesleniyorum arkadaşlar. Kendinizi çok geliştirmişsiniz. Kelime hazneniz yüksek. Hatta burada kitaplar okuyorsunuz. Çok güzel. Yani kitap okumak belki vaktiniz yoktur ama her gün bir iki sayfa bile kâr kârdır. Gerçekten öyle. Siz bir sınava gireceksiniz ileride. <clears throat> Bu kariyerle alakalı, K P S S, işle alakalı ama bir sınava girip kendinizi gösteriyorsunuz. Yani evet ben girdim, meğersem bu kadar kafam çalışıyormuş diyeceksiniz. Bu da arkadaşlar biri cazgırlık yapacak size. İşte şöyle işte böyle ama haddini bildireceksiniz. Cazgırlık yapacak. Yani suçunuz yokken yapacak bir de. Ona haddini bildiriyorsunuz. Üzerinize çok fazla dargınlık var birine karşı. Darılmışsınız, üzülmüşsünüz, keyfiniz kaçık. Ama arkadaşlar bu karşı taraf anlamıyor da. Yani ben onu üzdüm ama hiç anlama da yok. Yani telafi de etmiyor. Böyle bir empati de kurmuyor. Yani o kişiyle böyle bir bayağı böyle bir tartışacaksınız. Sebebini de öğreniyorsunuz. İki tane sayfa var. Yeni sayfa hayatınızda. Biri işte, biri aşk hayatınızda. İki tane yepyeni bir sayfa açıyorsunuz kendinize. Bu sayfalar size uğurlu gelecek, şanslı gelecek, bereketli gelecek arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. O yüzden hep diyorum acele etmeyin. Fevri davranmayın. Çok bereketli, şanslı kapılarınız var. on birinci ayda bir imza geliyor. Atıyorsunuz ve yükseliyorsunuz. on birinci ayda böyle bir gelişme var arkadaşlar. Kafanızı çok yoruyorsunuz. Yani bir kişide iki kişide böyle bir kafanızı çok yorup çok böyle bir kafaya takıyorsunuz. Ama arkadaşlar hep diyorum kafanızı bu kadar çok kafaya takmayın. Gerçekten yormayın. Kafanız yorulmaya gelmez. Olmuyorsa olmuyor. Yapacak bir şey yok. Bir şeyi de fazla zorlamamak lazım. Gerçekten öyle dostlarım. on dört gün sonra ufak bir gelişme var hayatınızda. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. on dört gün sonra çok güzel ufak tefek böyle gelişmeler var arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Bakalım tabağınızda neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle sallayalım. Arkadaşlar büyük bir sıkıntınızı düşürdüm ben. Onu söyleyeyim. Yakın bir zamanda hafifleme gelir, rahatlama gelir. Yakın bir zamanda gelir. Başlıyorsunuz, yeni bir işe başlıyorsunuz, yeni bir aşka başlıyorsunuz. Dileklerinizin önü açık, kapalı değil ama vakti var, zamanı var. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Şöyle göstereyim.
Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar siz bir şeyim olsun istiyorum diyorsunuz. O olacak. Yani siz neyin olmasını istiyorsanız o olacak. Burada şöyle söyleyeyim, kocaman bir diş var bakın burada. Siz köklü bir değişiklik yapıyorsunuz. Bayağı şeyleri çıkarıyorsunuz hayatınızda. Ve hayatınıza yeni şeyler sokuyorsunuz. Köklü bir değişim var. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. bir dokuz dokuz rakamı çıkmış. yüz doksan dokuz gün diyor burada. yüz doksan dokuz gün sonra arkadaşlar iki tane mucize sizin gelip kafanızın üstüne böyle bir cuk diye konuyor. yüz doksan dokuz gün sonra çıkmış arkadaşlar. Şu an böyle konuştuğunuz biri var mı? Ama böyle bir aranız pek şey değil yani. Böyle bir aşk meşk yok gibi yani. Öyle diyeyim, hafif bir başlangıç var. Can sıkıntısından ama konuşuyorsunuz. Böyle hoşlanma bir şey olmamış. Hani vakit geçsin diye konuştuğunuz biri var galiba sizin. Ama şöyle söyleyeyim, sonradan o aşka dönüşecek biliyor musunuz? Evet, bir başlangıç var. Arkadaşça böyle bir canım sıkılıyor öylesine hani sohbet muhabbet olsun diye. Ama bu aşka dönüşecek sonradan, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, aradığınızı buluyorsunuz. Siz iki tane bir şey arıyorsunuz. O iki tane şeyi bulacaksınız. Yani neyi arıyorsanız onu bulacaksınız dostlarım. Bir sağa gidiyorsunuz, bir sola gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir seçim yapın. Bir ortada durun derim. Biraz kafanız çok karışık ama artık bir seçim yapma zamanı gelmiş yani, öyle diyeyim. Edirne'nin E'si Rize, E, R harfi sizden yardım isteyecek. E ve R harfi, bakalım ne yardım isteyecek sizden. Çok çalışıyorsunuz, gece gündüz çalışıyorum ama hedeflerim var benim. Çalışmadan olmaz ki diyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki çalışmadan olmaz. Ama biraz da kendinize vakit ayırın, biraz dinlenin derim dostlarım. Arkadaşlar iki tane çok güzel söz duyacaksınız arkanızdan. Bu söz sizi çok mutlu edecek, çok da rahatlatacak söz olacak. İki tane çok güzel arkanızdan söz duyuyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Biri sizden bir şey saklıyor. Tahmin edebiliyorsunuz. Ne yapıp ne edip onu öğreneceksiniz arkadaşlar. Yani biri sizden ne saklıyorsa, ne gizliyorsa, ne yapıp ne edip onu öğreniyorsunuz yakın bir zamanda. Çünkü şüpheleriniz var, ona göre bir yol çizeceksiniz kendinize ve şüpheleriniz de doğru çıkacak, öyle söyleyeyim size. on dokuz yirmi yaşlarında genç bir erkek var burada. Ona yardım edeceksiniz. Değer verdiğiniz biri. Burada arkadaşlar zıplıyorsunuz sincap gibi. Böyle oradan oraya oradan oraya zıplıyorsunuz ki hani bir şeyleri koşturayım. Koşturmadan tabii ki olmaz. Koşturmadan oturduğun yerde kim hedef oluyor, kim mesleği oluyor? Onu söyleyeyim yani, her yere koşturacaksın ki böyle bir toplayacağım, mesleğini eline alacaksın, öyle değil mi dostlarım?
Arkadaşlar kendinizle ilgili büyük bir değişim var. İşte var, sosyal çevre, evin içinde, evin dışında bayağı böyle bir, bir değişiklik yapayım iyidir diyorsunuz ve yapacaksınız. Rahatsız olduğunuz biri var sizin. Onu gördükçe keyfiniz bir anda kaçıyor. Yani gülerken böyle surat yapmaya başlıyorsunuz. Yani moralinizi bozan biri. Öyle söyleyeyim size. Ama bu kişi artık moralinizi bozamayacak. Onu görmek durumunda. Görmek zorunda kalmayacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Burada bahçeli bir ev var. Bu eve gidiyorsunuz böyle birkaç gününe kalmaya. Bahçeli evleri ben de çok severim. Daha rahat oluyor, sana ait. Böyle kafan rahat oluyor. Sana ait derken bina gibi olmuyor. Yani binada tabii ki illaki böyle sevmediğin kişiler olabilir. Mecbur karşılaşıyorsun, selam vermek zorunda kalıyorsun. Ama müstakil olmuyor. Bir tek sana ait. Kimseyi görmüyorsun yani. Bir de bağ bahçeyle uğraşmak güzel bir şey. Mutluluk veriyor insana. Bu da size mutluluk verecek. Şöyle söyleyeyim ben size, doğum günü kutlaması var. Evin içinde mi? İşte mi? Sosyal çevrede mi? Çok güzel bir doğum günü kutlayacaksınız. Bu size iyi gelecek. Beklediğime değiyor diyorsunuz. Bir şeyi bekliyorsunuz şu anda siz. Az kalacak. Beklemenizin karşılığını, mükafatını alıyorsunuz. Çok az kalmış. Yani bekledim, sabrettim, az kaldı, alıyorum diyorsunuz istediğimi. Başınızı ağrıtacak biri var. Arkadaşınız. Ya tamam derdini anlat, sıkıntını anlat ama her görüşmeden insan ağlar mı yani? Derdini anlatır mı? E size de kötü enerji, negatif enerji veriyor. E sizi de yoruyor. Sanki sizin derdiniz tasanız yok. Yoldan birini çevir, herkesin derdi tasası var arkadaşlar. Önemli olan o derdi tasayı düzeltebilmek, özgüveni, iradesi yüksek olabilmek. Arkadaşınız yüksek değil, iradesi düşük. Ve onun kötü enerjisi, ağlaması size de kötü enerji veriyor. Böyle kişilerden uzaklaşın. Uyarın, baktınız devam ediyor aynı hatayı yapmaya. Uzaklaşın. Yoksa sizin de motiveniz, enerjiniz düşer arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ve ağırlık da verir. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.